Uzmanından uyarılar.
Sultangazi'de bir balkondaki kombi patladı. Yangın çıktı. Evde hasar oluştu. Yaşanan bu patlama kombinin doğru kullanımının önemini bir kez daha ortaya koydu. Peki kombi kullanımında yapılan yanlışlar neler?
Arızalanan kombilerde vatandaşların düştüğü en büyük hatalardan biri de elimde görmüş olduğunuz üç barbentinden damlayan suyun engellenmesi oluyor. Bu engellenen su içeride sıkışarak büyük patlamalara neden olabiliyor.
Buraya takmış oldukları kör tapa suyun çıkmasını engelliyor. Müşteriler bunu hiçbir şekilde kullanmasın. Yani şöyle bir parçayı gördüklerinde buradan su akıtıyorsa burayı kesinlikle körlemesinler. Muhakkak ki yetkili bir servis çağırıp müdahale edilmesini istesinler.
Kombi bakımlarının düzenli olarak yetkili servislerce ve detaylı şekilde yapılması gerekiyor.
Genleşme tankının havasına bakmıyorlar, yanma odasını sökmüyorlar. İçindeki esanjörü temizlemiyorlar, kalorifer filtresini sökmüyorlar. Bu şekilde yapılan bakım bakım değildir. Yani muhakkak ki yetkili servisten bir yardım almaları gerekiyor.
Patlama riskleri yeni ve dijital kombilerde daha düşük oluyor.
Teknoloji geliştikçe gaz kaçak olayları daha çok işte bu patlama olayları riskini düşürüyorlar. Bunlarda risk daha düşük. Yalnız bunlarda şöyle, bunların bakımları çok önemli. Bunları bakımlarını geciktirdiğiniz vakitte yakıttan hiçbir şekilde tasarruf edemiyorsunuz.
Uzmanlar özellikle kış gelmeden önce kombi kontrollerinin yenilenmesini öneriyor.